Düştü de nasıl düştü? İzaha ihtiyaç olan ve birilerinin de para kazandığı iddialarıyla, daha önceden haberdar olduğu iddialarıyla izaha ihtiyaç olan şeyler yaşandı bu hafta. Dönelim Engin Özkoç'a. Sayın Özkoç, siz nasıl açıklıyorsunuz bu fotoğrafı? Ben gerçekten izahını bulamıyorum. Nasıl tanımlamak gerekir bu yaşananları?
Önce yaşananlar çok net ve açık. Birincisi, Recep Tayyip Erdoğan ve onun kurduğu iktidar 19 yıldan beri üretime dayalı bir sistemi yürütmüyor. Tüketerek ve ithal ederek bir ülkeyi büyütmeye çalışıyor. Bu mümkün mü? Bu mümkün değil. Birincisi bu. İkincisi, Türkiye'nin kaynakları 83 milyon tarafından paylaştırılmıyor. Türkiye'nin kaynakları 19 yıldan beri görüyoruz ki sadece bir avuç kişi tarafından paylaşılıyor ve bunlar sarayla birlikte hareket ediyorlar. İkincisi bu. Üçüncüsü, Türkiye'ye tasarruf et diyen iktidar saray ve etrafı kendisi tasarruf etmiyor. Cumhurbaşkanı millete sesleniyor. Dolarlarınızı bozdurun, yastık altındaki dolarları çıkartın diyor. Ama dolarla ihaleye verilen beşli çeteye hiç ses çıkartmıyor. Neden ben bunları anlattım? Yani siz bana son günlerde yaşananları sordunuz. Ben de size bütün bunları anlattım. İşte bütün bu noktaya gelişimizin temel nedeni Tayyip Erdoğan ve iktidarın ekonomiye bakış açısının ne olduğunu anlatabilmek için özetledim. Şimdi ne dediler? Bugüne kadar üretim yok. Merkez Bankası'nın özerkliği ortadan kalkmış. 5 tane Merkez Bankası Başkanı değiştirilmiş. Recep Tayyip Erdoğan istediği zaman Merkez Bankası'na müdahale edebiliyor. Hazinede daha düne kadar Tayyip Erdoğan'ın damadı oturuyor. Dünyada hiç görülmüş bir şey midir? Hiç görülmüş bir şey değildir. Damadı oturuyor ve Türkiye'de çıt yok. Hiç kimse ses çıkartmıyor. Sadece belli bir medya grubu bunun ne kadar yanlış olduğunu söylüyor ve bir avuç insan, bir avuç muhalefet direnmeye çalışıyor. Ama Türkiye'de ses yok. Bir memnuniyet var. Yani diyor ki hazine bende olacak, Cumhurbaşkanlığı bende olacak, Merkez Bankası'na ben müdahale edeceğim, 19 yıl yöneteceğim. Ekonomi nereye geliyor? Ekonomi öyle bir noktaya geliyor ki zamlar alıyor, başını gidiyor. Enflasyon iki haneli rakamlarla büyüyor, üç haneli rakamlara dayanıyor neredeyse.
Daha sonra Merkez Bankası'na müdahaleler yapılıyor. Merkez Bankası başkanları görevden alınıyor. Damat gidiyor. Damat gidiyor. Ama Türkiye'de uygulanan akıllı bir ekonomik model şu ana kadar anlatılmış değil. Peki şimdi ne yapıldı?
Evet, Sayın Özkoç'un görüntüsü dondu. Şu an ne oldu? Peki şu an ne yapıldı ya tam gelmişti ki görüntü dondu. Ben devam edeyim dilerseniz onun sözleri üzerinden. Bir 19 yıllık perspektif çizdi Sayın Özkoç ve bu 19 yıllık perspektif içerisinde geldiğimiz noktada ki muhtemelen şuraya da gelecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan ne başarı varsa ben yaptım, ne başarısızlık varsa ben yoktum noktasında. Üstelik de iktidar bu 19 yılın sonunda öyle dağınık bir görüntü çiziyor ki bir yaptığı bir yaptığını tutmuyor. Şimdi aslında şurayı belki konuşmak lazım. İsterseniz önce Bakan Nebati tercihini bir sorgulayalım. Ve bakanın Saadet Partisi mesela çok enteresan bir yanıt verdi. Eğer Engin ÖZKOÇ hazır değilse hemen evet Saadet Partisi'nin videosunu görelim. Bakan Nebati bu hafta her söylediğiyle haber oldu. Saadet Partisi çok yerinde, çok dokundurarak hatta bu gözlerindeki ışıltı meselesine yanıt verdi. Gelsin ekrana, ondan sonra devam edeyim.
Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır. Benim gözlerimdeki ışıltıyı arkadaşlarım görüyor.
Sabahleyin yavan ekmek, yoğurt ekmek yediniz mi? 52 yaşındayım. Bugüne kadar ben ağlamadım.
Ya Gülçin gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz?
Fabrikaya iş bakmaya gittim. Orada kapının önündeki ekmeği aldım geldim. Adamdan rica ettim, dedim ki ben bunu dedim bizim tavuklarımız var onlara götüreceğim dedim. Yalan söyledim, getirdim. Eşim hiç üşenmeden onu yaptı, beraber oturduk yedik ya.
Ne görüyorsunuz gözlerimde?
Bizi bu duruma düşürenler hakkımı helal etmiyorum.
Sevinci görüyorum ama rakamları duymayı isterim.
Ya ve
Şimdi ekonomi rakam işi.
Bir tane test kitabı olmuş 80-90 lira, bir yaprak test olmuş 50 lira.
ekonomi rakam işi, ekonomi temenni işi, ekonomi güven işi,
Ben 19 yaşındayım. Babam bana diyor evleneceksin, bir dala tutun. Şimdi ben bu durumda nasıl tutunabilirim?
ekonomi istikrar işi,
Gelin ben çocuklarıma nasıl bakıyorum, nasıl ediyorum bir görün bakayım. Benim yaşadığım hayatı gelin siz yaşayın bakalım.
ekonomi beklenti işi, ekonomi gözlerdeki ışıltıdır.
Bakan Nebati adeta dersi kaynatan öğrenci gibi böyle her söylediğiyle olay oldu bu hafta. Biz dersi kaynatmayalım, ana konudan devam edelim. En çok da tartışılan sözleri küçük yatırımcı çarpıldı, çarpılan küçük yatırımcı oldu. Yani bir devlet buna nasıl izin verir? Muhtemel ki Engin ÖZKOÇ tam da bu noktaya gelecektiniz. Efendim şu an yapılanı izah ederken bunu da herhalde ekleyecektiniz diye düşünüyorum.
Evet.
Gerçekten izaha muhtaç bir başka konu da buydu çünkü.
Evet, aynen öyle. Şimdi geldiğimiz noktada Üretemeyen bir ülke olarak büyük bir sıkıntı içerisine düşmüşüz. Ekonomik olarak kaynaklar tüketilmiş. Kaynaklar tüketildikten sonra da üretemeyen ülkede dolar artık tutulamaz hale gelmiş. 128 milyar dolar bir gecede yok edilmiş. Daha önceden bir Merkez Bankası Başkanı görevden alınmadan bir gün önce görevden alındığı sanki etrafta duyulmuş gibi, Naci Ağbal'dan bahsediyorum, etrafta duyulmuş gibi her gün Merkez Bankası doları 150 milyon civarında satış yaparken, 150 milyon dolar civarında satış yaparken o gün 450 milyon dolar bir satış yapılmış. Kim haber aldı? Bu 300 milyon dolar kimin cebine girdi ve kimler vurgun vurdu? Birincisi bu. İkincisi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yapacak. Bilen kimse var mı? Milletten bilen kimse yok. İnsanlar bilmiyorlar. Dolar ne noktaya gelmiş? 18 euro 20 civarında. Açıklamayı yapıyor. Birden insanlar ellerinde dolarlarıyla koşuyorlar. Onları bozduruyorlar. Aniden bozduruyorlar. Hemen o saatler içerisinde bozduruyorlar. Götürüyorlar, mevduata yatırıyorlar ve dolar birden düşmeye başladı. Böyle mi oldu gerçekten? Hayır, böyle olmadı. Bakın nasıl oldu, ben size kısaca anlatayım. 1 Aralık'ta 844 milyon dolar satışa çıkartıldı. 3 Aralık'ta 504 milyon dolar satışa çıkartıldı. 10 Aralık'ta 500 milyon dolar satışa çıkartıldı. 13 Aralık'ta 2 milyar dolar satışa çıkardı. 17 Aralık'ta 2 milyar dolar daha satışa çıkartıldı. Dolar rezervi 126.1 milyar dolardan 9.3 milyar dolar eksilerek 116.9 milyar dolara geriledi. Şimdi biz Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekilleri Engin Altay, Özgür Özel ve ben, Cumhurbaşkanı'nın o gün bu açıklamayı yaptığı saatlerden bir gün öncesinde kimin Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamayı yapacağını bildiğini bilmek istiyoruz.
Hı hı.
Bunun için araştırma önergesi verdik Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. 3 grup başkan vekili. Az önce Deniz Yavuz Yılmaz'ın da sizin ekranlarınızda ifade ettiği gibi bundan haberi olan kişiler milyarlarca liralık doları bozdurdular. En yüksek kurdan bozdurdular. Daha sonra dolar Cumhurbaşkanı'nın ifadeleriyle Merkez Bankası'nın pompalamasıyla Dolar düştükten sonra bu insanlar en düşük noktadan tekrar dolar aldılar. Tekrar Deniz Yavuz Yılmaz onu da belgeleriyle ortaya koydu. Arkadaşımız ortaya koydu.
İnanılmaz bir vurgun. İnanılmaz bir vurgun.
Efendim? Evet.
İnanılmaz.
Şimdi insanlar ticaret yapan Türkiye'nin sanayicisi için söylüyorum. Ellerini taşın altına sokuyorlar. Yatırım yapıyorlar. Risk alıyorlar. İstihdam sağlıyorlar. Ama bu vurguncular gibi bir para kazanamıyorlar. Milletimizin parası, insanlar maaşlarını almışlar götürmüşler, dolara çevirerek onu korumaya çalışıyorlar. O insanlar bir anda mahvoluyor. Ama kim zenginleşiyor? Bir avuç Tayyip Erdoğan'ın etrafındakiler zenginleşiyor. Peki biz bunu nereden biliyoruz? Bir örnekle açıklayabilir miyiz?
Hı hı, tabii.
Ya faizin 100 baz puan Merkez Bankası'nın faizi düşüreceğini bir gün önceden Hazine ve Maliye Bakanı Nebati'nin kardeşi açıklama yapıyor Türkiye'ye. Yani yarın diyor 100 baz puan düşecektir diyor. Şimdi bunu kardeşi nereden biliyor? Nereden biliyor? Demek ki bu insanlar kendi etrafındaki insanlarla bir araya geliyorlar. Gelelim asıl meseleye. Şimdi ben gerçekten şu davul zurna çalıp da sokağa çıkan vatandaşlarımız var ya, onlar neden davul zurna çaldıklarını biliyorlar mı? Onu merak ediyorum. Mesele şu. Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açıklamanın Türkçesi dolar garantili faiz. Diyorlardı ya faizi biz düşüreceğiz diye. Aslında faizi arttırdılar. Neden arttırdılar? Nasıl arttırdılar? Ben kendimden örnek veriyorum. Bankada 5 milyon dolar param var. 5 milyon dolar param var. Öyle bir param yok da. Olanlar için söylüyorum. Mesela Beşli Çete'nin var. 5 milyon dolar parası.
Hı hı, hı hı.
5 milyon dolar param var. O 5 milyon dolar param ben Türk lirasına güvenmediğim için orada duruyordu. Şimdi bana diyor ki Recep Tayyip Erdoğan, sen onu bozdur. Türk lirasından mevduata yatır. 3 ay boyunca, 6 ay boyunca, 12 ay boyunca. Eğer dolar artış sağlarsa aradaki farkın faizini ben sana hazineden ödeyeceğim diyor. Yani diyor ki ey zenginler, ey doları olanlar, bankada dolarını tutanlar, siz hiç korkmayın. Ben bu milletin parasıyla artan dolar farkını faiz olarak hazineden size ödeyeceğim diyor. Bu kadar açık. Şimdi burada fakirleşen kim, yoksullaşan kim? Milletimiz.
Peki dolar
Küçük yatırımcı çarpılmış efendim. <laughs> Yani göre isteye bile isteye çarpmış birileri. Böyle bir ifade olabilir mi Sayın Özkoç?
aynen öyle. Şimdi herkes çarpılmış, esnaf çarpılmış, küçük yatırımcı çarpılmış, sanayici çarpılmış, dürüst, namuslu insanlar çarpılmış. Çarpanlarsa bir avuç insan, çarpılanlar sokağa çıkıp davul zurnayla oyun oynuyorlar. İyi ki çarpıldık diye. Şimdi bunu anlayabilmek gerçekten mümkün değil. Değerli arkadaşlarım, ben bir kere daha ifade ediyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı 19 yılda Cumhuriyet'in bütün kazanımları satmaktır. Cumhuriyet'in yaptığı fabrikaları, Cumhuriyet'in yaptığı tersaneleri, ordumuzun tank paletini nitelikli bir dolandırıcıya satmaktır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugüne kadar yaptığı tek şey bir avuç insanı zengin etmektir. Yoksullaşan milletimizin kendisidir. Esnaf yoksullaştı. Şimdi ben size çok net bir açıklama yapayım. Diyor ki TÜİK rakamları Kasım ayı verilerine göre 3.21 civarında bir enflasyon artışı var diyor. Peki yıllık enflasyon artışını nasıl açıklıyor TÜİK? 21.31 olarak açıklıyor yıllık enflasyonu.
Hı hı.
ENAG diye bağımsız ekonomistler bir açıklama yapıyor. Hayır diyorlar. TÜİK'in verdikleri rakamlar kesinlikle doğru değildir. Aylık enflasyon 9.91, yıllık enflasyon da 58'dir diyor. Şimdi hükümet asgari ücreti arttıracak iktidar. Asgari ücreti arttırırken enflasyona göre arttıracağım diyordu ya. Peki TÜİK'in verdiği enflasyon rakamı %22. O yalan söylüyor diyerek açıklama yapan bilim adamlarının verdiği enflasyon rakamı ise %58. Peki iktidar yüzde kaç üzerinden arttırdı? %50 üzerinden. Bu iktidar dahi TÜİK'in rakamlarının doğru olmadığını bu yaptığından aslında ispat ediyor. Bu kadar nettir. Bu kadar net. Şimdi Cumhurbaşkanı bugün bir açıklama yapıyor. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu'na, ey Kemal Kılıçdaroğlu diyor. Sen Merkez Bankası'na gittin. Merkez Bankası'nda sana anlatılanları halkla paylaştığın için TÜİK'e bu haysiyetsizliktir diyor. TÜİK'e diyor seni diyor kabul etmediler diyor. Ben de buradan sesleniyorum. Ey Recep Tayyip Erdoğan, asıl haysiyetsizlik şudur. Milletin parasını pul etmek haysiyetsizliktir. Milletin dolarları olan zenginlerin faizini millete ödettirmek haysiyetsizliktir.
Türkiye'de PKK ile masaya oturup da Habur sınır kapısını açanlar haysiyetsiz insanlardır. Tank palet fabrikasını nitelikli dolandırıcıya peşkeş çekenler haysiyetsiz insanlardır. Ordunun kripto odasını dünyaya açanlar haysiyetsiz insanlardır. Abdullah Öcalan'ın kardeşini İstanbul seçimlerinde oy alacağım diye TRT'ye çıkartanlar haysiyetsiz insanlardır. Milletin gözünün içine baka baka kendi yandaşlarını dolar milyarderi yapıp da milleti yoksullaştıranlar haysiyetsiz insandır. Rakamla mı konuşmak istiyorsun? Ben sana rakamları söylüyorum. Sen 5 tane Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirdin. Damadını getirdin, damadını hazinenin başına getirdin. Türkiye'yi bir felakete sürükledin. Şu anda hazinede eksi 54 milyar dolara gerileyecek şekilde hazineyi iflasa sürükledin. Sonra da yaptığın swap anlaşmalarıyla hazinede öyle görsel olarak bir büyüme sağladın. Ondaki bile, onda senin olmayan paranı bile doları tutabilmek için yaptığın yanlış politika neticesinde sattın. Bu milletin yoksullaşmasına neden oldu. Tüm bunları yapan ve milletin gözünün içine kızarmadan, yüzü kızarmadan bakan insanların kendi haysiyetini sorgulaması gerekir. Onun için biz çok net söylüyoruz. Şu anda gerçekten TÜİK'in rakamlarına güveniyor olsaydınız o zaman sizin yapacağınız rakam zam %22'lerde kalırdı. Siz bilim adamlarının gerçek rakamlarını gördünüz. Yapacak başka bir şey kalmadı. 4250 lira asgari ücreti getirdiniz. Şimdi emekli de bekliyor.
Sayın Özkoç.
Emekli de bekliyor.
Evet, aynen ben de o noktaya geleceğim ve şöyle sormak istiyorum ben de bu noktada. Şimdi asgari ücretin 4253 lira oluşu şu anki ortamda zaten açlık sınırının altında kaldığını biliyoruz. Bugünkü veriyle söylüyorum.
Aynen öyle.
Bir 400 lira ek zamma ihtiyaç var asgari ücretin açlık sınırından çıkabilmesi için. Aynı şekilde memur ve emekli de zam bekliyor.
Hı hı.
Asgari ücretten sonra aynı oranda bekliyor ve 3600 ek gösterge, ek zam seyyanen, bütün bunların konuşulduğu bu hafta toplantılar yapıldı. Zam ne kadar olacak diye baktığımızda %40'lar en fazla düzeyinde bir takım hesaplamalar gördüm ben. Memur Sen'den yapılan açıklamalarda çok da umutlu şeyler de görmedim ama yine de bir hava var, bir atmosfer var, bir beklenti var yine memurlardan. Sorum ise şu. Hem bu kur mevduat meselesi, yaşadığımız bu illüzyon ekonomisi diyebiliriz belki. Hem de bir takım memuru, dar gelirliği, işçiyi rahatlatacak bir takım hamlelerin oluşu. Bütün bunların sebebi acaba seçim hazırlığı mıdır? Yani ben sorumu böyle sormak istiyorum. Önce tabii hani siz ne kadar verilmesi gerekir memur ve emekliye diye yanıt verin, ardından buna yanıt alayım lütfen. Bütün bunlar seçim göstergesi mi?
Oran memur ve emekliye verilmesi gereken oran en az asgari ücretliye yüzde hesabından ne kadar verildiyse memur ve emekliye de verilmesi gereken oran o kadar olmalıdır. Bir. İki. Peki memur ve emekliye bir para verdiniz. Bu nereden ödenecek? Hazineden ödenecek. Değil mi? Peki asgari ücrete bir zam verdiniz. Nereden ödenecek? Hazineden ödenecek. Peki Tayyip Erdoğan şu anda hazinedeki paraları ne yapıyor? Doları bir seviyede tutmak için, hava atabilmek için hazinedeki paraları piyasaya sürüyor. Piyasaya sürdüğü paralarla oynayanlar kim? Oynayanlar bir avuç yandaş. Peki yarın öbür gün emekliye istenilen zam verilmezse bunun sebebi ve müsebbibi kim olacak? Recep Tayyip Erdoğan olacak. Neden? Çünkü o hazinedeki paraları şu anda çarçur ediyor. Çünkü bu hazinedeki paraları ülkenin geleceği için yatırmıyor. Bakın çok net olarak söylüyorum. Recep Tayyip Erdoğan seçime gidemez. Recep Tayyip Erdoğan da seçime gidecek hal yok, durum yok, yüz yok. Recep Tayyip Erdoğan nasıl gitsin? Hazinede para yok. Şu anda emeklilere istediği zammı halen veremiyor. Konuşamıyor, rakam açıklayamıyor. Asgari ücret öyle bir noktaya geldi ki, onu da müsaade ederseniz çok kısa bir şekilde anlatayım. Eğer gerçekten Türkiye'de enflasyon bu kadar yukarıda olmasaydı, fiyatlar bu kadar fırlamamış olsaydı, %50 gibi bir zam yapmak gerekir miydi asgari ücrete? Gerekmezdi. Neden %50 zam yapıldığı halde açlık sınırının altında kalıyor asgari ücret? Çünkü yoksulluk almış başını gidiyor. Enflasyon almış başını gidiyor. Bir avuç kişi de çıkmış davul zurnayla oyun oynuyor. Ya bu insanlara ben merak ediyorum, ne yapıyorlar hakikaten? Evlerine gittikleri zaman, kahveye çıktıkları zaman arkadaşlarının, dostlarının yüzlerine nasıl bakıyorlar? Bir milletin soyulması davul zurnayla kutlanır mı ya? Bir milletin soygunu, bir kişinin bir gecede vurdukları vurgunlar, bir avuç zenginin milyar dolar kazanıp da insanların yoksullaşması davul zurnayla kutlanır mı ya?
Ya bir baksanıza sarayın şatafatına. Bir baksanıza beşli çetenin harcadığı milyar dolarlara. Bir de kendinize bir baksanıza. Bir baksanıza ailenizi nasıl geçindiriyorsunuz? Nasıl yaşıyorsunuz bir baksanıza. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği mücadele, Sayın Topçu, Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği mücadele bir siyasi mücadele değildir. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin verdiği bir mücadele, milletini artık yok sayan, onların yoksulluğunu görmemezlikten gelen, kendi yandaşlarıyla beraber Türkiye'nin varını yoğunu tamamen sömüren bir anlayışa karşı bir kurtuluş mücadelesidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı odur. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi Millet İttifakı'nın sevenlerin, ülkesini ve milletini düşünen insanlarla birlikte bu mücadelede kol kola girmiş durumdadır. O yüzden bir kere daha rica ediyorum. Ekonomi bilmeye çok gerek yok. Ekonomist olmaya gerek yok. Bütün yurttaşlarımız, bizi dinleyen yurttaşlarımıza sesleniyorum. Evinizde kiranızı ödediniz. Çocuğunuzun okul masraflarını karşıladınız. Giyim masraflarını karşıladınız. Giyim masraflarını karşıladınız. Kimseye borçlu kalmadınız. Bir borcunuz yok. Huzur içerisinde hayatınızı dostlarınızla beraber sürdüren bir yaşamı elde ettiniz. Siz ve çevrenizdekiler eğer bu durumdaysanız Türkiye'nin ekonomisi iyidir. Sizin ve çevrenizde yaşayan insanlar eğer kiralarını ödeyemiyor, bankaya olan borçlarını kapatamıyor, haciz içinde esnaf iş yapamıyor, etrafınızda yoksulluk ve açlık içinde insanlar varsa ekonomi kötüye gidiyordur. Bunu görüp de davul zurnayla oynamaya gerek yok. Bunu görüp, gerçekleri görüp bir mücadele yapmaya gerek var. Bu mücadeleyi de Millet İttifakı yapıyor.
Evet, elbette kolaylıklar gelsin, kolay gelsin. Bayağı da ilerleme sağlandı Millet İttifakı adına birlikte hareket etme noktasında. Ben soruyu biraz da şöyle biraz netleştirerek sormak isterim. Bazı ekonomistler bunun şu yaşadıklarımızın sürdürülebilir olmadığını, erken seçimin ya da baskın seçimin mecbur olduğunu ifade ediyorlar ki geçen hafta da Aylin Seçkin, Profesör Aylin Seçkin daha bu kur ayarlı diyelim, arka kapıdan satışlı mesele yaşanmadan Mart'ta seçim bekliyorum demişti. Tam da bugün Milli Gazete'den bir haber geldi. Kulis habere göre AKP YSK'ya sormuş. Onlar da 60 gün içerisinde hazır oluruz demişler. Bu noktada siz bir erken seçim bekliyor musunuz? Bir baskın seçim, böyle bir hazırlık yapıyor musunuz Sayın Özkoç?
Ben birincisi şu, sondan başlayayım. Siz hazır mısınız erken seçime? Yarın erken seçim yapılsa bütün örgütümüzle Millet İttifakı olarak erken seçime hazırız. Peki siz neyinize güveniyorsunuz, erken seçim istiyorsunuz? Biz milletimize güveniyoruz. Biz milletimizin kendi kaderini tayin edeceğine inanıyoruz. Kendi geleceği için doğruyu yapacağına inanıyoruz. Onun için biz kendimizi milletimize emanet ediyoruz. Peki Tayyip Erdoğan milletine güveniyor mu? Tayyip Erdoğan milletini yoksullaştırdı. Milletinden uzaklaştı. Bir apartman dairesinde gösterdiği alyansla şu garibin, şu fakirin şundan başka bir şeyi yok diyordu. Geldiği noktada saraylar içerisinde uçaklarla, kendi güvenlikçileriyle bir sarayda şatafat içerisinde yaşıyor. O yüzden milletle olan bağını koparttı. Bir de Tayyip Erdoğan'ın bağını koparttığı için, milletin de ona güveni kalmadığı için Tayyip Erdoğan'ın bir erken seçime kolaylıkla rıza göstereceğine inanmıyoruz. Zaten kendisi de bağırıyor. Diyor ki ey Kemal Kılıçdaroğlu, bu noktalı virgül değil, bu noktadır. Biz daha bir yıl daha bu milletin başındayız. Bu sömürü düzenine devam edeceğiz diyor. Ama başka kaynaklar, size de ulaşan kaynaklar, bu uygulanan ekonomik sistem bir erken seçim habercisi olarak daha önceki tecrübelerimizden geliyor. Ben de ellerimi açarak Allah'a dua ediyorum. İnşallah bu milleti rahatlatacak, bu milleti kurtaracak. Önümüzde bir seçimi bir an önce gerçekleşir ve millet hak ettiği bir iktidarla bu zulümden kurtulur diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Temenninize katılmamak elde değil tabii.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Şimdi kaldığımız yerden devam edecek olursak Sayın Özkoç'un temennisine katılırken tabii ekonomik verilerden devam edecek olursak önemli bir tespit yapmak gerekiyor. Bir kere faiz sebep enflasyon sonuç diye baktığınızda enflasyon da inmiyor, faiz de inmiyor, dolar şu anda iniyor görünüyor ama indirimler de yok. Şimdi dolar çıkarken çıkan indirimler olmadı. Neden olmadı diye baktığımızda EPDK'nın açıkladığı akaryakıt indirimine bakmak bile yeterli geliyor aslına bakarsanız sevgili izleyenler. Çünkü EPDK akaryakıt indirimi yapamadı. Yani yaptı da ÖTV ile o indirim halka yansımadı.